Selam işletme sahipleri. Gerçekten tasarruf etmek istiyorsanız kaydırmayı bırakın. Sadece Türkiye pazarı için özel fiyatlandırma. İşte Q Teknoloji'yi yeni en iyi ortağınız yapan şeyler. QTech Teknoloji size özel, Türkiye için hazırlanmış, rakipsiz teklifler sunuyor. İşletmenizin büyümesine yardımcı olacak, bütçenizi zorlamayacak rekabetçi fiyatlardan bahsediyoruz. Ama hepsi bu kadar değil. Hızlı, yerel teslimat ve kolay Türkçe dil desteğiyle ihtiyacınız olanı almak her zamankinden daha kolay. Gümrük konusunda endişeli misiniz? Orada da arkanızı kolluyoruz. Böylece siparişleriniz hızlı ve sorunsuz bir şekilde gümrükten geçer. Her şeye sahip olabilecekken neden yavaş veya pahalı teknolojiye razı olasınız ki? Fiyat, hız ve gönül rahatlığı. Bırakın detaylarla QTech ilgilensin. Böylece siz projenizin başarısına odaklanabilirsiniz. Başlamaya hazır mısınız? qtech-us.com adresinden bize ulaşın. angela.zheng@qtech-dg.com adresine e-posta gönderin veya WeChat'ten bize mesaj atın. Sorularınızı yorumlara bırakın. Yardım etmek için buradayız.